Yaza yine çok güzel eğlenceli bir şey buldum. Hesabı da burada, bakmak isterseniz su tabancası yapmıştık. Onu çok beğendiniz. Belki de bu da hoşunuza gider. Takip etmeyi onu vallahi gebertirim ha. Düzgünce anlatamadıysam bu hesaptan bakabilirsiniz. Renkli kağıtları bulmuştum bu şekilde. Bunları kullanıyoruz.
Ballerina cappuccino mi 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 assassino cappuccino mi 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 mi.
Bunları kestikten sonra güzelce kesiyoruz. Ve sonuç buna benzedi. Şimdi tek tek hepsini birleştiriyoruz. Oh yeah.
Mi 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 cappuccino mi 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 ballerina cappuccino mi mi assassino.
Bunu yaptım tamam, bak bir daha söylemem ha. Şimdi diğerine bağlıyoruz tek tek. Yapıştırdıktan sonra güzelce yapıştırıyoruz. Bazı insanlar diyor ki abla komik mi? Ben sana gülme dedim. Gülme. Gülme git ya, git git. İzlemezsen izleme kardeş. Bazı insanlar da diyor ki abla çok iticisin. Sen de çok sıkıcısın. Yemin ederim seninle hayat geçmez. Gerçekten çok sıkıcısınız ha gerçekten. Evet, buna benzer çok güzel oldu ama kopuyor. Ama yine de güzel oldu. Neyse minnoşlarım, hiç kimseyi kafanıza takmayın. İstediğiniz gibi yaşayın, tamam mı? Böyle insanlar çok tanıyorum. O kadar sıkıcılar ki gerçekten hayat geçmez. Ama boş ver, sanki bir günlük dünya. Takip etmiyorum ama vallahi gebertirim ha.